Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar iyi akşamlar. Piyasalar haftaya nasıl başladı ve bu hafta piyasalarda hangi gelişmeleri takip edeceğiz? Çin'de vaka sayıları artıyor. Küresel piyasaları etkiler mi? Yatırımcısı ne yapmalı? Bu gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilir. Borsa İstanbul 100 Endeksi 4933 puanda 0,21 puanlık bir değer artışı var. Yani 5000 puanı ramak kaldı. Bu pozitif görünüm sanırım dolar TL kuru nedenle devam ediyor. Çünkü dolar kuru baskılanmaya devam ettiğini gözlemliyoruz. Dolar endeksi de uluslararası piyasalarda yine baskı altında kalmaya devam ediyor. Dolar TL kuru 18.63 lira olduğunu görüyorsunuz ekranlarda. Serbest piyasalarda 18.67-18.68 lira aralığında bir dolar TL kuru olduğunu belirtmek isterim. Yine 18.58-18.68 lira aralığındaki band aralığını korumaya devam ediyor. 18.58-18.68 lira aralığını dolar TL kurunda takip edebilirsiniz. Avro TL kuru 19.32 lira seviyesinde, serbest piyasalarda yine 19.32-19.36 dolar kuruna kıyasla biraz daha makas aralığının açık olduğunu gözlemliyoruz. Bu tarafta da 19.28-19.38 lira aralığını takip edebilirsiniz. Euro dolar paritesi yatay ve sakin bir gün geride bırakıyor. 1.0365 seviyesinde pozitif görünüm devam edecek diye tahmin ediyorum. Benim için önemli olan kritik seviye 1.0450 seviyesinin yukarı yönlü kırılması ve yükselişini 1.06 seviyesine kadar devam ettireceği yönünde beklentimi korumaya devam ediyorum. Brent petrolün varil fiyatı dünkü sert satışlarından sonra bugün alımlarla günü tamamlıyor. %2'lik bir prim var 85.59 dolar seviyesinde. Brent petrolün varil fiyatı 83-88 dolar aralığında dalgalanmaya devam ediyor. Ancak düşüşlerin kalıcı olmayacağını tahmin ediyorum. Özellikle dün petrol fiyatlarında yaşanan düşüşün asıl sebeplerinden birisi de Çin tarafından gelen vaka sayılarındaki artışlar ve Asya borsalarındaki sert satışlardan kaynaklı olduğunu söyleyebilirim. Altının ons fiyatı 1753 dolar seviyesinde, teknik olarak 1705-1815 dolar aralığını takip etmeye devam ediyoruz.
Dün özellikle geniş bant aralığında dalgalanan, kendine yön belirleyemeyen bir ons altın vardı karşımızda. Şu anda pozitif görünüm devam ediyor. Yukarıda 1815 dolar seviyesine kadar bu yükselişlerini sürdüreceğini tahmin ediyorum. Gram altın TL fiyatını ekranlarda 1050 lira seviyesinde olduğunu görüyorsunuz. Gram altın TL fiyatı serbest piyasalarda 1054-1056 lira aralığında yatay sakin bir gün geride bırakmaya devam ediyor. Gümüşün ons fiyatı biraz daha pozitif, 21.15 dolar seviyesinde %1.15'lik bir değer artışı var. 22.50 direnç seviyesini takip etmeyi sürdürüyorum. Gümüşün gram fiyatı 12.70 lira ekranlarda, ancak 13 lira seviyesinin üzerinde yine fiziki tarafta satışlar devam ediyor. Kripto paralardaki yatay seyir yine korunmaya devam ediyor. 16.405 dolar seviyesinde %1 civarında değer artışları olduğunu gözlemliyoruz. Yine bu baskılanma devam ediyor. Sterlin dolar paritesi 1.20 seviyesinde. Uzun bir aradan sonra tekrar 1.20'li seviyeler görüldü. 1.09 seviyesine kadar biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda sert bir düşüş vardı. Tekrar toparlandı. Pozitif görünüm devam ediyor. Sterlin TL kurunda da yine yıl sonuyla alakalı 25 lira öngörüm vardı biliyorsunuz. 14 lira seviyesinden alan arkadaşlar halen beklemeye devam ediyor. Ben de beklemeye devam ediyorum. 22.45 lira seviyesinde sterlin TL kuru arkadaşlar. Hem sterlin dolar paritesinin yükselmesi hem de dolar TL kurunun yüksek olması sterlin tarafını pozitif yönde etkilemeye devam ediyor. Sterlin TL kurunda pozitif beklentimi korumaya devam ediyorum. Dolar endeksi 106 seviyesinde, özellikle bu düşüşler, bu baskılanmalar biraz daha devam edebilir. Benim için kritik seviye 104 seviyesi. 104 seviyesi test edilebilir diye tahmin ediyorum. O yüzden doların uluslararası piyasalardaki değer kayıpları veya baskılanması da emtiaları pozitif yönde etkiler, kripto para piyasasını pozitif yönde etkiler, petrol fiyatlarını pozitif yönde etkiler diye tahmin ediyorum. Genele baktığımız zaman, bu haftaya baktığımız zaman da piyasaları heyecanlandıracak, piyasalarda yeni bir fiyatlamaya neden olacak herhangi bir gelişme olmadığını da ifade etmek isterim. Sakin bir kapanış yapıyoruz. Yani Kasım ayının son haftasındayız ve Kasım'ı emtialar tarafında yükseliş, döviz tarafında düşüşle tamamlıyoruz. Genel görüntü pozitif. Aralık ayında da yine emtia tarafındaki pozitif beklentim devam ediyor. Yine yükselişlerin devam edeceğini tahmin ediyorum. Yine bu hafta piyasalar için önemli olan diğer önemli bir etki de şuydu. Özellikle Çin tarafından gelen korkunç görüntüler küresel piyasaları endişelendirdi. Covid-19 vakaları yine 34 bin civarının üzerinde açıklandı. Bir iki hafta içerisinde 100 bin civarında bu artışın devam edeceği bekleniyor. Tabii Çin tarafındaki devlet yetkilileri bir araya geldi. Bugün bir toplantı yaptılar. Yaşlıları tekrar özellikle aşılama noktasında tekrar yeni bir süreç başladığını ifade ediyorlar.
Özellikle Urumçi'de biliyorsunuz bina yangınında orada insanların hayatını kaybetmesi sosyal medyada da ciddi bir etkileşime neden oldu. Ve sosyal medyada biriken insanlar da sokak gösterilerine başladı Çin'de ve sokak eylemleri ciddi bir boyutta artmaya devam ediyor. Ancak sosyal medyadaki tepkilere baktığımız zaman, buradaki gruplaşmaya baktığımız zaman, buradaki PR'a baktığımız zaman sosyal medyada protestoların halen devam ettiğini, devlet başkanı tekrar görevden istifa etmek için çağrılarda bulunduğunu da gözlemliyoruz. Özellikle Çin tarafında arkadaşlar 200 milyon civarındaki yaşlı nüfustan çok endişe ediyorlar. Aşıyla alakalı burada ciddi tedirginlikler olduğunu ifade ediyorlar. Tabii Çin tarafında bu kadar ürkütücü görüntüler gelince de haliyle bütün dünyaya sıçrar endişesi de piyasalarda hakim olmaya devam ediyor. Yine geçen haftaki videolarımda belki hatırlayan arkadaşlar vardır. Şöyle bir tezim vardı. Bütün ülkelerin virüs salgınları farklı isimlerde olacak ve her ülkenin kendi salgınıyla alışma bir süreci olacak ve bütün ülkeler aynı Covid-19 gibi değil de farklı virüslerle ülkelerin iklim şartlarına, yaş ortalamalarına göre de bu salgınlarla artık yaşamaya devam edeceğimizi de düşünüyorum. Benim tezim bu yönde. O yüzden yeni kapanmalarla alakalı, yeni virüs salgınlarıyla alakalı bir tereddütüm yok. Özellikle Afrika'da yine yaklaşık 300 küsür kişinin yeni salgınla alakalı ölüm haberleri gelmeye devam ediyor. İngiltere'de yeni bir salgınla alakalı bir haber akışı gelmeye devam ediyor. Ve dolayısıyla da her ülkenin farklı bir virüs salgınıyla haber akışlarının daha yoğun geleceğini de görmüş olacağız. Yani aslında yılın ilk çeyreği yılın son çeyreğine benziyor. Yılın ilk çeyreğinde de bu tür haber akışları vardı, olumsuz haber akışları vardı. Yılı tamamlarken de bu olumsuz haber akışları aslında devam ettiğini gözlemliyoruz. Dediğim gibi para piyasalarında, yatırım araçlarında piyasaları olumsuz yönde etkileyecek herhangi bir problem olmadığını, herhangi bir yeni fiyatlama olmadığını da gözlemliyoruz. Özellikle <coughs> bugün size ne anlatayım diye düşündüğüm zaman da özellikle çiftçi kayıt sisteminden size bahsetmek istiyorum. Yine dinleyin, uygulayın veya uygulamayın. Sizin takdirinizde olan bir şeydir. Arkadaşlar Türkiye'de milyonlarca arazi sahibi olan, toprak sahibi olan insanlar var, çiftçilerimiz var. Ancak çiftçi kayıt sisteminden maalesef bu çiftçilik kartlarını almadıklarını gözlemliyorum. 31 Aralık son tarih, mutlaka ÇKS denilen bu çiftçi kayıt sistemine E-Devlet üzerinden kayıt olmanız lazım. Çiftçi kartlarınızı mutlaka almanız lazım. Devletin birçok teşvik ve destekleri var. Bunlardan da mutlaka yararlanmanız gerekiyor. Bu ÇKS'ya yani çiftçi kayıt sistemine kayıt olan Türkiye'de 2 milyon 171 bin 646 çiftçi var. Ancak yine arazileri olan arkadaşlar da bu kartlara sahip değiller veya bu sisteme dahil olmuyorlar. Devletin bütün teşviklerinden, desteklerinden faydalanmıyorlar. En azından memlekette arazisi olan, tarım arazisi olan arkadaşlar da atıl bir şekilde memleketlerindeki bu toprakları terk ettiler, metropol şehirlere geldiler ve üşeniyorlar, gidip dikip ekmiyorlar. En azından bu ÇKS yani çiftçi kayıt sistemine kayıt oldukları zaman bu çiftçilik belgelerini aldıktan sonra verilen teşviklerle, desteklerle orada atıl bir şekilde bıraktıkları tarlaları ekerler, dikerler ve birçok avantajının olduğunu da söyleyebilirim. Özellikle çiftçi kayıt sistemine kaydolan tarım il müdürlüklerine ve ilçe müdürlüklerine müracaat eden arkadaşlar bu karta sahip olunca bu kartın birçok avantajı olacaktır. 2023 yılında arkadaşlar enerji krizi, gıda krizinin çok konuşulacağı bir dönem olacaktır. Ve özellikle gıda krizinin çok hissedileceği bir dönem olacaktır 2023 yılı. O yüzden tarım arazisi olan arkadaşlarımızın mutlaka çiftçi kayıt sistemine E-Devlet üzerinden müracaat etmesi gerekiyor. Evraklarını hazırlaması gerekiyor. Yarın tv100.com köşe yazımda bu konunun ben detaylarını anlattım. Hangi evraklar isteniyor, hangi avantajları var. Yarın bu köşe yazımı da okursunuz. Ancak ben bunu sözlü olarak tekrar ifade etmek istiyorum. Üzerinize kayıtlı araziler var. Ancak E-Devlet sisteminden girip çiftçi sistem kaydına üye olmuyorsunuz. O çiftçilik kartlarını almıyorsunuz. Bu çiftçilik kartlarında birçok avantajı var. Mesela çiftçi bağ kurulu olabiliyorsunuz. Bağkur'a çiftçi olarak kaydedebiliyorsunuz. Çeşitli avantajlarından bol bol yararlanabiliyorsunuz. Tarım kredilerinden faydalanabiliyorsunuz. Devletlerin teşviklerinden yararlanabiliyorsunuz. O yüzden sadece benim arazim var, tapum cebimde değil. Onun yanında devletin vermiş olduğu mutlaka bu şeylere de çiftçi kayıt sisteminde üye olmak lazım. Özellikle bu teşviklerden de mutlaka yararlanmanız gerekiyor. Bugün de en azından bir farkındalık için bunu anlatmak istedim.
Rızkın para olması şart değil. Allah size daha fazlasını katan insanlar nasip etsin. Daha fazla sizin hayatınıza dokunan, geleceğinize dokunan, kalbinize dokunan insanlar nasip etsin. Ancak dediğim gibi bu sisteme girmek için sadece paraya gerek yok. Bu sisteme girmek için sadece bilmem kaç dönüm araziye ihtiyacınız yok. Burada yapmanız gereken tek bir şey var. O da E-Devlet sisteminden çiftçi sistemine kayıt olmanız lazım. Yani ÇKS dediğimiz bu kartları almanız gerekiyor. 2023 yılında bu kartların avantajlarını görünce, çiftçi kayıt sistemine kayıt olmanın avantajlarını görünce ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bir de yine sosyal medya hesaplarında biliyorsunuz bu ÖTV'nin matrah düzenlemesiyle alakalı birçok bilgi kirliliği dolaşıyor. Diyorlar ki işte matrah düzenlemesi geldi ama fiyatlara yansımadı. Bu tamamen yalan arkadaşlar. Böyle bir algıya kesinlikle inanmayın. Bunlar arabayla işi olmayan, araba bile satışlarıyla işi olmayan kimselerin kindarlıkla söylediği cümlelerdir. Ben bizzat geçen hafta gittim. Özür dilerim. Pazartesi günü gittim. Yerli bir markayı satın aldım. Arabanın değeri 530 bin liraydı. 462 bin liraya kadar bu fiyat geriledi. Ben bizzat aldığım için bunu söylüyorum. O yüzden araba var veya yok. O tarafını siz iyice araştırmanız gerekiyor. Veya devletin tekrar devreye gireceğini de özellikle belirtmek isterim. Öyle geçen yılki fırsatçılıklar olmayacak. Ama fiyatlarda bir düşüş oldu. 530 bin liralık aracın fiyatı 462 bin liraya kadar geriledi. Daha önceki videolarımda da ben beklemeniz konusunda böyle bir düzenleme beklediğimi de ifade etmiştim. Ben bekledim ve bu fırsattan yararlandım. Siz de yararlanın. Çünkü Ocak ayı itibariyle tekrar fiyatlarda yükseliş bekliyorum. Dün de bir video çekmiştim. Teknik bir problemden dolayı, ses probleminden dolayı tekrar silmek zorunda kaldım. Onun da bilgisini size vermiş olayım. Yani dün hazırladığım videomun ses problemi olduğu için silmek zorunda kaldım. Bugün dünkü videomu bugün çekmek zorunda kaldığımı da merak eden arkadaşlara ifade etmek isterim. Yine hafta içi görüşmek dileğiyle iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.